Lan. Ah, kafam ağrıdı. Lan biz neredeyiz? İbo sen de bir kalk lan. Tamam kalktım kalktım. Oğlum sen ne yaptın ya? Niye biz buradayız? Kanka cidden burası neresi ben bilmiyorum. Freddy'nin fabrikası da değildi ki. Freddy'nin fabrikasına hoş geldiniz. Burası temiz, yerlerine bakacağım. Bir şey gördün mü? Evet. Ne gördün? Şaka şaka, robot hayvanlar gördüm. Sabret kardeşim sabret. Akşam devam edecek bu video. Orada dur lan. Aşağıdaki like butonuna bastın mı birader? Ha, bastın mı? Allah razı olsun be.